İnsanlığın saadeti için teknoloji geliştireceğiz. Onlar ifsad için teknoloji geliştiriyor. Bugün Amerika getirmiş harp gemisini koymuş, içerisinden füzelerle Kızıldeniz'den ta Bağdat'ı dövüyor. Füzeyi atıyor. Biz bir milletvekili grubumuzu Enterprise uçak gemisi İstanbul'a geldiği zaman ziyarete götürdüler. Onlara bir gösteri yaptılar. Geldiklerinde bana anlattılar. Bu gösteride kendileri diyor ki, efendim önce komuta odasında ne yapacak anlattılar. Sonra komuta salonuna aldılar. Bu salonun içerisinde kadınlı erkekli subaylar oturmuşlar. Gazino gibi bir yer. Buna harp gemisi diye şaşırdık. Her birisinin arkasında kahve pişireceği, önünde kahve fincanı, masa başında oturup sohbet ediyorlar. Hoparlör dedi ki, şimdi misafirlerimize gösteri yapacağız. Şu füze 10.000 mil uzaklıkta okyanustaki filanca hedefe ateşlenecek. Dikkat ediniz. O zaman hepsi dikkat kesildi hoparlörle. Ve subaylardan bir tanesi önündeki ekrana bakarken komutan o subaya çıktı. Onun ekranına. Dedi ki bana bak filanca, sen şu numaralı füzeyi şu arz dairesi, şu tul dairesinde 10 mil uzağa atacaksın biraz sonra emir verdiği zaman hazırlığını yap. Adam elindeki kahve fincanını bıraktı. Sağ tarafına döndü. Masanın üzerindeki düğmelere bastı. O füze için gereken komutu verdi. Tekrar ekrana döndü. Komutan çıktı, ateş dedi. Kırmızı düğmeye basar basmaz gemide zelzele oldu. Bir füze gemiden çıktı. Sonra kumandan odasında bize tekrar televizyonla gösterdiler ki hakikaten işaret edilen yere füze gitti, okyanusa düştü. Yani en büyük zulmü çay içerek, kahve içerek, oturduk yerlerde sağa sola dönerek işleyecek kadar teknolojiyi geliştirmişler. Şimdi sen diyorsun ki ben hakkımı koruyacağım. Nasıl koruyacaksın? Adamın 40 tane uçak gemisi var. E ben de 40 tane yapayım dersen İran'a atom bombasını yaptırıyor mu? Gelip bombalayacak. Kaldı ki sen 40 tane yaparken o 80 tane yapacak. E ne yapacaksın ya? Nasıl peki bunlara laf anlatacaksın? Bana bak. Cenab-ı Allah Rahman ve Rahim. Sen teknoloji nedir biliyor musun? Şimdi o geminin içerisinde sen öyle bir manyetik alan yaparsın ki kumandanın sesini o subay duyamaz. Bir, onun atmış olduğu füzeyi havada yakalarsın. Sen elektronik kumandayla geri çevirir, onu atan geminin üzerinde parçalarsın. İki.
Teknoloji Allah'ın bir rahmetidir. Geri kalmış olan ülkelerin, kendini ilerlemiş zanneden ülkelerin önüne geçmesi bakımından bir fırsattır. Bunu yaptığın zaman sen uçak gemisi yapmana lüzum yok. Ya onun uçak gemisi senin sayılır. İstediği kadar mermi atsın. Nasıl olsa kendi başında patlayacak. Hocam yahu sen nelerden bahsediyorsun Allah aşkına? Bana bak yahu, sen benim aynı zamanda bir teknik profesör olduğumu bilmiyor musun ya? Onun 100 tane uçan kalesi varmış. Bugün havaya nazaran sürtünmesi çok düşük olan öyle bir takım madenler var ki fazla açıklama yapma uygun görmüyorum. O madenleri sen buradan fırlattığın zaman hava sürtünmesi çok az olduğu için onun uçak kalesinin 1000 misli hızla gidiyor. Havada dağılıyor, tellerden ibaret olmak üzere. Onun uçan kalesini işaret edilen yerde yakalıyor ve aşağı düşürüyor. Bir uçan kale 100 milyon dolar. Benim söylediğim bu silahın kendisi ise 500 bin dolar. İşte böylece onun 100 milyon dolarlık malını sen 500 bin dolarla düşürebilirsin. Neyle düşüreceksin? İmanla, imanla, imanla. Yine bir teknolojik gelişme yaptığın zaman, şu meyde kuruluşlarını kurduğun zaman, gel bakalım buraya dediğin zaman, ister istemez ayağı titreyerek gelecek ırkçı emperyalizm. Otur şuraya bakalım. Bana bak, sen şimdiye kadar bizim kanımızı canımızı emdin, insanlığa kan kusturdun. Ama biz Hazreti Ömer'lerin ahfadıyız. Biz Selahaddin Eyyubi'lerin ahfadıyız. Biz Sultan Fatih'lerin ahfadıyız. Biz sizi imha için gelmedik. Biz rahmet peygamberinin ümmetiyiz. Biz size de sizin hakkınızı vermek için geldik. Yeryüzünde ecdadımız gibi adil bir düzen kurmak için geldik. Hakkı korumak için geldik. Biz hakkı üstün tutarız ama kuvvetin de kıymetini biliriz ha. Hakkın emrindeki kuvvet en şerefli kuvvettir. İşte biz o kuvvete sahip olacağız ve böylece kuvvetli bir Türkiye kuracağız ve yeni bir dünya kuracağız.